Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün bebek örgülerinde ve birçok örgüde kullanabileceğiniz şiş örgü modeli anlatmaya karar verdim. Modelim 5 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. 5 ilmek ve katları olarak hesapladıktan sonra artı 3 tane ilmek ilave etmeniz gerekmektedir. Bu artı 3 ilmekle birlikte kenar ilmeklerini de ilave etmiş oluyorsunuz. Arada kabartmalı belirgin çizgiler olan gayet şık bir model. Örgü yeni başlayanların, düz ve ters ilmek atmasını bilenlerin rahatlıkla yapabileceği bir model. Bebek örgüleri, erkek örgüleri, bayan örgüleri, her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Ayrıca modelin arka yüzü de gayet şık ve kullanılabilir bir durumda. İstediğiniz tarafını kullanabilirsiniz. Ben bugün sizlere bu öndeki kabartmalı çizgili olan bölümünü ön yüz olarak göstermeyi düşünüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız örgüör.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben ilmeklerimi şişime taktım ve hemen örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki 4 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 4 ilmekten sonra 5. ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 5. ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlk sıranın kurulumu bu şekilde devam edecek. 4 tane ilmeği ters olarak örüyoruz. 5. ilmeği düz olarak örüyoruz. Dilerseniz lastik kullanmadan yapabileceğiniz bir model ama isterseniz başlangıç kısmına lastik de yapabilirsiniz. 4 tane ilmeğimi ters ördüm. 5. ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümün ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Arka yüzde örgü bitene kadar ilmeklerimi aynen örüyorum. Hiçbir şekilde ilmek değiştirme veya başka bir işlem yapmıyorum. Örgüm bitene kadar arka yüzde ilmeklerimi terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum.
Örgümün ön yüzüne tekrar geçtim. Şu anda 3. sıramı yapıyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Düz olan ilmeğimin içerisinden değil, bir alt sırasından batıyorum. Aynı Selanik örgüde yaptığımız gibi. Kendi ilmeğin içerisine değil, bir alt sırasına batıyorum ve düz olarak örüyorum. Bıraktığım zaman ilmeğim bir sıra böylece sökülmüş oluyor. Selanik örgüde yaptığımız gibi. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Arada kalan 4 tane olan ters ilmeğimin tam ortadaki 2 tanesini düze çeviriyorum. Tekrar bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu aradaki devam eden düz ilmeğin başındaki ve sonundaki ilmekler bitene kadar ön yüzde ters olarak devam edecek. Bir tane ters, bir tane düz ve bir tane ters şeklinde devam edecek. Sadece bu 4 tane olan ters ilmeğin tam ortasında kalan 2 ilmeğimi düze çeviriyorum. Düz ilmeğime geldiğimde ilmeğin normal içerisine girmiyorum. Bir alt boşluğundan batıyorum ve buradan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra bırakıyorum. Aynı Selanik örgüde yaptığım gibi. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Sonraki iki tane ilmeğimi düze çeviriyorum. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeğimin altına batarak örüyorum. Sonra bir tane daha ilmek ters örüyorum. Burası sabit bir şekilde bir ters, bir düz ve bir ters şeklinde 3 ilmeğim devam edecek. Sonrasındaki iki tane ilmeğimi düze çeviriyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Düz ilmeğimin içerisinden değil, bir alt sırasına batarak örüyorum ve bırakıyorum. Sonra bir ilmek ters örüyorum. İki tane ilmeğimi, ortada kalan iki ilmeğimi düze çeviriyorum. Bir ters ördüm. Düz ilmeğimin bir alt sırasına batarak ördüm ve kenar ilmeğimi ters örerek sıramı tamamladım. Örgümün dördüncü sırasında ve tekrar arka yüzdeyim. Arka yüzde dediğim gibi örgü bitene kadar herhangi bir değişiklik veya başka bir işlem yapmıyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Burada hızlanmak istiyorum, vaktinizi almak istemiyorum. Videoyu da durdurmak istemiyorum.
Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şu anda örgümün 5. sırasındayım ve tekrar ön yüzdeyim. İlk başlangıçtaki kısmına döndük ve ilk başlangıçtaki kurulum aşamasını tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk başlangıçta hiç sıra örmediğimiz için ilmeğimizi düz örmüştük ama bundan sonrasında ön yüze daima düz ilmeğimizi bir alt sırasına batarak örüyoruz. Sonraki ters ilmeğimizi ördük. Arada kalan 4 tane, 2 tane pardon düz olan ilmeğimi tekrar terse çeviriyorum. Şu anda tekrar 4 tane ters ilmek örmüş oldum. Düz ilmeğimin bir alt sırasına batıyorum ve örüyorum, düz olarak örüyorum. Sonraki 4 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 4 tane ilmeğimi ters, bir tane ilmeğimi alt sırasına batarak düz olarak örüyorum. 4 ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeğimin bir alt sırasına batarak örüyorum. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Düz ilmekler ön yüzde daima bir alt sıraya batılarak örülecek. Aynı Selanik örgüde olduğu gibi bir sıra örgümüzü aynı zamanda sökmüş oluyoruz. Bu yüzden de bu aradaki düz ilmekler kabartmalı direk şeklini alıyor. Örgümün arka yüzünden ilmeklerimi aynen örerek geliyorum. Terslerim ters olarak, düzlerim düz olarak örülecek. Sıramı tamamladım. Tekrar şu anda örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Düz ilmeğimin içerisine değil bir alt sırasına batarak örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu ortadaki iki düz ilmeğin ortasındaki 4 tane ilmeğin, ters ilmeğin ortasında kalan iki tanesini düze çeviriyoruz. Bir ilmek ters, düz ilmeğin bir alt sırasına batıyorum ve örüyorum. Sonra tekrar bir ilmek ters olarak örüyorum. Burası bir ters, bir düz ve bir ters olarak hiç değişmeden örgünün sonuna kadar aynı şekilde devam edecek. Sadece şu ortada kalan iki tane ilmek düze çevirecek. Bir ters, düz ilmeğin bir alt sırasına batarak örüyorum ve tekrar bir ters örüyorum. Arada kalan iki tane ilmeğimi düze çeviriyorum. Bir ters, düz ilmeğimin bir alt sırasına batarak örüyorum ve tekrar bir ters örüyorum. Ortada kalan iki tane ilmeğimi düze çeviriyorum.
Arka yüzde dediğim gibi hiçbir değişiklik yapmadan ilmeklerimizi aynen örerek geliyoruz. İlk anda model kendini belli etmiyor. 2-3 modelden sonra gördüğünüz gibi ortaya gayet hoş ve hazır görünümü andıran bir model çıkıyor. Yapmaya düşen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız.